Şehrimizde yıllardır basın camiasında bulunan işverenler ve çalışanların bir araya gelebilecekleri, sorunlarını, dertlerini paylaşabilecekleri bir çatı altında toplanarak basın mesleğini içerisinde bulundukları, içerisinde bulunduklarını sindirebilecekleri bir meslek odası, dernek binası özlemini gerçekleştirmek üzere harekete geçtik. Yıllardır adı olup hiçbir faaliyeti ve etkinliği olmayan, ahbap çavuş ilişkileri içerisinde kişilerin egolarını tatmin ettikleri, gazeteci ve yayıncıları genel kurulda bir araya getirmeye çalışan, genel kurulda dahi yönetim kurullarının birkaç eksikle toplayabilen dernekleri tüm basın, işveren ve çalışanlarını temsil edilmediği gibi meslekle uzaktan ve yakından ilgisi, alakası olmayan kişileri, siyasi parti temsilcilerini, hatta il başkanlarını ve üyelerini gazeteci, yayıncı gibi göstererek varlıklarını sürdürmüşlerdir. Şehrimizde tabelaları ve bir toplantı mekanları bulunmayan, mesleğimizin ve çalışanlarımızın temsil edilemediğine inandığımız bu derneklerin faaliyetlerinin olmayışı, çalışanlarımız arasında her geçen gün eksikliği hissedilmektedir. Basın işverenleri ve çalışanlarını bir araya getirecek, sorunlarıyla ilgilenecek, maddi ve manevi yardımlaşmayı ön planda tutacak, birlikte hareket edebilecek bir kuruluşu, derneği hayata geçirdiğimiz için atılan adımlarda bir araya gelen ve gelecek olan basın camiamıza teşekkür ediyorum. Uşak Gazeteciler Cemiyeti ve Yayıncılar Derneğimizi kurmuş bulunmaktayız. Onurlu, şerefli gazeteci ve yayıncılık mesleğinden evine ekmeğini götüren meslektaşlarımızın bir araya gelecekleri, birlikte hareket edecekleri, halkımızın haber alma yolunda güvenebilecekleri, kalemini, kamerasını, klavyesini hakkaniyetle kullanan, yalan haber, asılsız haber yapmayan, mesleğini ve bulundukları ortamı amaç dışında kullanmayan, seçim zamanlarında ortaya çıkıp ortalıkta gazeteci, yayıncı, internetçi görünüp halkı kandıran, vergi dairesi kaydı, sosyal güvenlik kaydı olmayan düzensiz yayıncıları, birileri adına tetikçilik yapan, gazetecilik ve yayıncılık adına korku salanların aramızda olmayacağı, Uşak Gazeteciler Cemiyeti ve Yayıncılar Derneğimizin başta çalışanlarımıza, halkımıza, kurum ve kuruluşlara hayırlı, uğurlu ve verimli olmasını diler, saygı ve sevgilerimizi sunarım.